Dın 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 Hero Puppy Panda düşüyor. Dın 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 Hero Puppy Panda. Dın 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 Hero Puppy Panda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şimdi az önce Among Us oynamıştık. Şimdi Roblox oynuyoruz. Şunu çok merak ettim. Aa aşağı durun. Durun, bir şey görmüştüm orada. Nerede? Şöyle şu. Troll. Bu ne? Ayşe bu mes sistemi. Bu oyunda böyle hırsız var, bir de polis var. Böyle bak. Polisin yüzünü görüyor musun? Çok tuhaf.
Hı.
Hırsızın yüzü de huysuz. <laughs> Ben şimdi bir tane şarkı öğrendim arkadaşlar. Söyleyeyim bakın. Hello neighbor bir Kazım Usta. Ne düşünüyorsun bu hususta? Bırak artık peşimizi husta. Din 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 din.
Canım, oyuncu sesi
Ayşe, Ayşe durun. Ayşe hırsız olma var, bir de polis var. Ben polis olacağım vallahi. Polis, polis. Polis olmak istiyorum. Ayşe polis oldum. Ayşe polis oldum. Ya keşke hırsız olsaymışım ya. <laughs> Neyse. Ayşe suçluların şeyleri var. Hapishaneleri. Ne diyorlar ya?
okuyamadım.
Neyse dur. Aa, Ayşe bir daha haritamız var. Haritamıza basıp. Ayşe bir de bakın şimdi bizim Ayşe silahımız var. Bir de tutuklama şeyimiz var. Bir de Tanju tabancamız bilmiyorum.
Okları takip etsin.
Bunu da bilmiyorum. Aa, suçlu, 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 ateş et, ateş, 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 ateş.
Tıklasana.
Selam. Selam, dur, dur, dur.
Kaçıyor.
Ya nereden ateş edeceğiz ki?
Bence tutukla onu.
Tamam, tutuklayayım, dur.
Ama yakalaman gerekiyor önce.
Neyse o kaçsın ya. Ya kaçsın işte, ne olacak? Ben silah kullanmayı bilmiyorum daha bak. Hayır'a basıyor. <gasps> Eğilmeye bastım bak. Ayağa kalktım, eğildim. Çok şey değil mi? Burada <gasps> yumruk atabiliriz. Bak yumruk atılıyor.
Zil çal.
Burada. Aa, burada da koşuluyor.
Evet, bence de koşman gerekiyor.
Çok güzel. Koş koş.
Okları takip.
Oklar. Oklar bizim görevimiz. Aha.
Hı.
Aha. Vur vur ona, vur vur. Allah ya polis neden vurmuyor? Vur ona. Vur vur vur. Beni tutuklama. Ben hırsız değilim, ben polisim. Al al. Al al al. Bak şimdi.
Bakın şimdi bakın. <laughs> Adam parçaları bölündü. Kelepçe takamıyorum. Ya kelepçe takmayı bilmiyorum. Aa dur. Dur, burada ayak izler var. Bu
Uy.
<gasps> ateş etmeyi artık öğrendim. Ya bir hareket etme ya. Seni yakalayacağım. Şurada yakaladım, yakaladım. Yakaladım seni. Kaçamazsın. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aa! O şey. Aa, ben suçlu oldum, suçlu. Oturuyorum. Ben çık macera keşfedelim mi? Nasıl kalkacağım? Allah, zıplama tuşu yok. Heh. Tamam. Ya. Şöyle birazcık yakınlaştıralım. Ben böyle oynamak istiyor muyum? Heh. Şöyle yakınlaştırarak oynama. Bölümü takip. Değil mi? Aa bak, az önceki polis olunca yakaladığım kız değil mi bu? Az önce ben polis oluyordum ya. Ha, sonra polis olunca yakaladığım kız o. Hala orada bekliyor. Allah! Ya ben neden oturuyorum ama? Şimdi dur. Çok uzaktan kaçış yerini biliyorum. Kaç kaç. Kaç buradan kaçıyorum ben.
Koş koş. Orada polis var.
Allah. Saklan. Saklan. Nereye saklanacağım ben ya?
Odaya gir.
Odaya gir. Odaya. Şuraya saklan. Şöyle ha. Tamam. Beni bulamaz. İnşallah masanın üstünde beni bulmaz. Masanın. Bir de yumruk atma var ya. Bak. Mesela ben arkadaşlar buraya basınca eğiliyorum. Yine buraya basınca şey yapıyorum. Kalkıyorum. Buraya basınca yumruk atıyorum. Buraya basınca koşuyorum yani. Koşuyorum. Ay, o ne? O ne be? Ayşe bu diye ses çıktı. Durun bak. Nereden? Ayşe şuraya gidelim mi?
Ben
Okları bence takip etmeyelim. Ama sonra okları takip ederken ne polisleri görünürsek?
işte polisler görünmeden kaçman gerekiyor.
Aa, bu ne? Durun bakalım.
Aha.
Bu ne?
Aman gelmiş.
Aa, bak birisi kaçmış. Ben de kaçacağım. Ben de Allah, duyuyor musun?
Hı.
Bir şeyler oluyor şu an. Neyse koçum, ben de kaçıyorum koçum. Ben Allah. Nereye tıkladım ben? Bak gımız da hayırlısı. Önüme polis çıkınca ona böyle yumruk atacağım. Çünkü silah milam yok. Yumruk atacağım. Nereden kaçacağım ya?
Tam işte oku takip et bence.
Ok böyle. Şöyle yapalım o zaman. Buradan gidelim. Bakalım çıkış yolunu şey yapacağız. Hemen kaçalım. Evet bak. Adamsınız. Suçlu kaçtım.
Koş koş.
Spor yapalım mı? Spor nasıl yapılıyor? Spor yapmak istiyorum. Spor yapmak istiyorum. Aa, trambolin mi bu? Trambolin. Huhu. Anam tepeye kadar uçacağım. Uhu. Ben zaten bir şey çalmaya gitmedim. Allah. Allah. Ölmedik ölmedik, tamam. Allah Allah. Allah baby. <laughs> Ben top oynayacağım ya, top. Ay ben top oynayacağım. <laughs> Mesela top oynuyoruz şimdi. Nasıl şey yapacağım, dur. Vurarak mı? <laughs> Ya. Neyse. Ben gidiyorum ya kaçmaya. Kaçmaya gidiyorum ben. Kaçmaya. Benim gel ya. Kapıyı açıp gidiyor, kaç. Sen de beni arkadan koru ya. Polis arkandan gelince sen beni koru. <gasps> Buradan kaçabiliriz. Kaç.
Eh.
Evet. Çok iyi. Allah. Heh, tamam. Kaçıyoruz. Kımız hayırlısı. Kaçıyoruz vallahi. Gidiyoruz. Kaçıyoruz. Gidiyoruz. Kaçıyoruz vallahi. Gidiyoruz. Allah. Araba sesini duyuyor musun?
Hı.
Aa, ne oldu? Dur. Şuraya saklan. Birisi geliyor mu?
Bence gelmiyor.
Allah. Ses.
Yere mi yattı?
Bak. Şeyleri duyuyor musun?
Hayır. Kim?
Piggy. Ya Piggy mi bu ya? Çıkalım çıkalım. Arkadaşlar başlıyoruz. Biz az önce hırsız polis oyununa girmiştik. Sonra kanalizasyonda Piggy gelmişti arkadaşlar. Piggy görüyor musun? Piggy gördünüz mü? Televizyon koyuyorum ya. Televizyon minizyon yok mu ya? Paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman kendinize görüşürüz. Bay bay.